Macaristan'ın başkenti Budapeşte'deki tren garından otobüslerle alınan ilk göçmen kafilesi Avusturya'ya vardı. Mülteci kamplarına gitmemek için direnen yaklaşık bin iki yüz kadar göçmen yürüyerek Avusturya sınırına doğru dün akşam yola koyulmuştu. Almanya'ya ulaşmayı hedefleyen göçmenler için Macar yetkililer otobüsler tahsis etti. İlk otobüs Avusturya'ya ulaştı. Macaristan'daki karmaşa başkentteki uluslararası tren garında başladı. Göçmenler trenlere binerek Batı Avrupa'ya geçmek için istasyonda kamp kurdu. Macar yetkililer ise kayıt işlemleri tamamlanmayan göçmenlerin ülke dışına çıkmasına izin vermedi. Mülteci kamplarına götürülmek istenilen gruplarla güvenlik güçleri arasında görüntülerdeki Roşke kentinde olduğu gibi zaman zaman arbede çıktı. Olayların alevlenmesi üzerine Macar yetkililer geri adım atarak göçmenleri otobüslerle sınıra taşıdı. Bu sırada Avusturya ve Almanya göçmenlere kapılarını açacağını duyurdu. Sadece bugün sekiz yüz ila bin beş yüz arasında göçmenin Avusturya'ya varacağı tahmin ediliyor. Sınırdaki kontrol noktalarında ise göçmenlerin gıda, su ve barınma gibi temel ihtiyaçları için hazırlıklar devam ediyor.